Türkiye'nin en iyi yetişmiş öğrencilerinin tıp fakültesini tercih ettiğini biliyoruz arkadaşlar. Neredeyse ilk bine giren Türkiye'nin bu parlak beyinleri maalesef artık geleceklerini yurt dışında arıyorlar. Sadece son ay 197 hekim yurt dışına gitmiş arkadaşlar. Pandemi döneminde doktorları ve sağlık çalışanlarını, sağlık emekçilerini sadece alkışlayanlar, sırtını sıvazlayanlar hem özlük hakları konusunda, hem vatandaşla karşı karşıya gelme konusunda, hem de maaşlar konusunda herhangi bir iyileştirmeye gitmemiştir. Aralık ayında diş hekimleri ve tabipler için Sanayi ve Enerji Komisyonu'nun getirmiş olduğu kanun taslağı içerisine apar topar bir gece yarısı diş hekimleri ve tabipler için bir iyileştirme yapılmış. Ancak sebebi bilinmeyen bir nedenle yine bir gece yarısı operasyonuyla bu iyileştirme geri çekilmiştir. Biz de tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak elbette tüm sağlık çalışanları için sadece tabipler ve diş hekimleri için değil tüm sağlık emekçilerini kapsaması gerektiğini mecliste defalarca gündeme getirdik. Ancak en azından diş hekimleri ve tabiplere yapılmış olan iyileştirmenin uygulanması gerekirken dediğim gibi bir gece yarısı operasyonuyla sözde iyileştirme yapılacak, daha geniş kapsamlı çalışılacak diye geri çekildi ve hala bugüne kadar ne yazık ki sağlık emekçileri ve sağlık çalışanlar için herhangi bir kanun hala önümüze gelmedi arkadaşlar. Dolayısıyla bu ülkede en büyük meşakkatli eğitimi alan, bu ülkede canlı dişine takan, Pandemi döneminde hayatını hiçe sahip tüm sağlık çalışanlarının sorunu bizim sorunumuzdur. Bunun arkasında olmak mücadelenize destek vermeye devam edeceğiz. Yaşasın mücadelemiz diyorum. Hepinizi saygıyla de selamlıyorum. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.